Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programımızda videomuza filtre yani LUT eklemekten bahsedeceğim. Bunun için programımızı açıyoruz. Bir tane videomuzu zaman çizgimize eklemiştim. Buna bu filtreyi uygulayabilmek için filtre bölümüne geliyoruz. Burada artı ikonuna tıklayarak video sekmesinden isterseniz alfabetik sıraya göre olan bölümden arayabilirsiniz veya da şuraya ismini yazarak da bulabilirsiniz. LUT 3D olarak geliyor. Bunu eklediğimiz zaman herhangi bir şey olmuyor çünkü bizden bir dosya istiyor. Eğer kendi hazırladığınız dosyanız varsa bunu kullanabilirsiniz veya da indirdiğiniz bir dosya varsa onu kullanabilirsiniz. Bunları nereden indireceğinizi göstermek istiyorum. Burada benim demin bulduğum bir tane LUT dosyası var. Bunu kullanacağım. Bu Fresh LUT adlı bir siteden ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Ben şöyle bir tane buldum. Böyle sarı bir renk ekliyor bizim videomuza ve artık çalışma dosyamıza herhangi bir şey ne kullansanız ona sarı bir filtre ekliyor. Özelliği bu. Buradan üye olup ücretsiz indirebiliyorsunuz. Sitenizin burada da ana sayfasında da farklı şeyler var. Bunları istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Böyle bakıp farklı şeyler deneyebilirsiniz. Kayıt ve indirmek ücretsiz. En azından benim indirdiklerim ücretsizdi. Bunu indirdikten sonra videomuz, daha doğrusu programımız bizden dosya istiyor. Burada aç bölümüne tıkladığımız zaman şu sağ bölümde gördüğünüz gibi 3-4 tane uzantı olabilir. İlla uzantısı olması gerekmiyor. Şurada uzantıları görebilirsiniz. İstediği uzantıları. Cube, dot veya da farklı bir uzantı olabilir. Benim indirdiğim Cube uzantılı bir dosya. Farklı uzantılar olursa da şaşırmayın diye bunu da belirtmek istedim. Aç dedikten sonra gördüğünüz gibi videomuzu bir sarılık ekledi. Bunu kaldırarak olursam gördüğünüz gibi videomuzun normal hali bu şekildeyken şöyle aktif edecek olursam videomuza bir sarı filtre eklemiş olduk. Bu şekilde bir kullanımı var. Burada 2-3 tane ayarı var. Tabi bu eklediğiniz şeyle alakalı ayarlar çok da değişen bir şey olmuyor. Kullanım mantığı bunun üzerine arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Farklı seçeneklere, yani farklı şeyleri de kullanıp farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben renk açısından görebilmek için bunu kullandım. Siz istediğinizi ekleyebilirsiniz. Hatta bu siteye kendi LUT'larınızı yapıp yükleyebiliyorsunuz da. Böyle de bir özelliği var eğer yüklemek isterseniz. Videonuza LUT efekti yani filtre eklemek için bunu kullanabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.